Öğretmenim çok affedersiniz ama sabahın köründe bizi buraya neden topladınız tam olarak? Arkamıza da kocaman kocaman çantalar verdiler. Böyle değişik değişik şeyler var. Neden herkes ikiz gibi olmuş ya?
Çocuklar bugünkü dersimiz kamp, yani kampa gideceğiz.
Öğretmenim iyi güzel kampa gideceğiz diyoruz da siz böyle cıbıl cıbıl giymişsiniz. Sizin bacaklar ne öyle, ayıp değil mi? Sizi böcekler yerse görürsünüz gününüzü.
Ayol ayıp değil, moda şimdi, sen bilmezsin çocuksun da.
Ay senin modadan çıkayım edepsiz kayı. Şuna bak, kimse açık giymemiş. Aferin size. Ay ben açık giymişim ya kız. Eylül.
Kanka efendim.
Annen çantana ne koydu?
Kanka kurabiye koydu.
Aa, benim annem de sadece sandviç koydu ya. Pişt, ya senin annen ne koydu çantana? Kız.
Bana koymuş.
Ne koymuş, bisküvit mi? Iy, hiç sevmem. Kızlar size ne koymuş anneleriniz? Şşt hop şşt alo. Duymuyor ya bunlar. Öğretmenim artık ne zaman gideceğiz tam olarak? Ben sırtımdaki şeyi taşıyamıyorum ya. Öğretmenim bir de bardaklar falan vermişler. Öğretmenim biz dışarıda mı yatacağız?
Ay çocuğum bir dakika.
Ya öğretmenim cevap versen ne biçim öğretmensin ya?
Selfie çekeyim.
Bu yeni nesil öğretmenler de bir garip ayol, cıbıl cıbıl giyiniyorlar, bir de selfie çekiyorlar.
Kanka.
Şimdi gidebiliriz.
Ne?
Kanka sen çıplak giymişsin ya, benim yedek kıyafetim var. Aynı.
Ay kanka annem bana da yedek kıyafet koydu.
Aynı.
Bazen geceleri altıma çiş yapıyorum biliyor musun? Ama kimseye söyleme, aramızda kalsın.
Kanka bana bir sürü koydu, seninle paylaşabilirim. Aynı bedende giyiniyoruz.
Kanka senin bacaklar biraz dombik ama neyse. Hiç yoktan iyidir. Rica senin annen yedek kıyafet koydu mu kız?
3 tane koymuş koya koya da.
Oo, 3 kere işeme hakkım var yani. Tamam tamam. Haydi öğretmenim ne zaman gidiyoruz? Öğretmenim bekle bekle ya bekle. Bize gelin. Anam otobüs otobüs yok la burada. Neyle gideceğiz lan biz, yürüyerek mi gideceğiz?
Evet çocuğum.
Ne demek evet çocuğum?
Uçakla gideceğiz, uçakla.
Amanin ne uçakla mı gideceğiz? Vallahi ben uçağa falan binemem, çok korkuyorum.
Evet.
Kanka korkma, ben bilmiştim. Bir şey olmamış.
Delirtmeyin beni, binersiniz.
Öğretmenim ben uçağa binmek istemiyorum. Ben binemem uçağa öğretmenim, bırakma beni.
Kanka filmlerdeki gibi değil, ben bildim, bir şey olmadı vallahi hadi.
Hadi.
Ya Allah kahretsin, nasıl gideceğim ben şimdi?
Hadi gidelim.
Nerede bu uçağın yolu öğretmenim?
Ha şöyle gidiyoruz.
En önce giden bütün yemekleri yer.
Kanka ben tombik değilim, sen tombiksin.
Ya şu kızı beni geçiyordu az kalsın manyak kızı.
Vay be, nereye nereye gidiyormuşuz bakayım. Nebraska, Utah, Wisconsin, Kansas. Öğretmenim biz nereye gidiyoruz tam olarak burada değişik. Anam bu da ne lan? Öğretmenim kim koydu lan buraya eşyasını öğretmenim? Birisi açmış çadırı buraya koymuş. Allah kahretmesin seni.
Dayanamamış, dayanamamış.
Dayanamamış. Ay ay ben gelemiyorum. Şişkoyum galiba, beni almıyor burası.
Kanka diğer taraftan gideceksin.
Ay bu beni geriye geriye itiyor.
Kanka diğer taraftan.
Ay ay yanlış yerden gelmişim. Kusura bakmayın dostlar dostlar. Selamün aleyküm uçaktaki. Aman tövbe estağfurullah öğretmenim. Öğretmenim. Tövbe estağfurullah, burada garip grup karılar var öğretmenim. Sizler de garipler. Allah'ım bunlar ne lan böyle? Selamün aleyküm, siz kimsiniz tam olarak? İkiz gibi giyinmişsiniz.
Kran.
Şükran şükran. Buyurun, ne vardı?
Biz Arap'ız. Arap, Arap.
Arap Arap. Çok memnun oldum. Biz de Türkistan. Neden kafamın üstünde dans ediyorsun teyze? Bırak peşimi. Teyze bir git ya. Vallahi şurada kakamı yapayım bari.
Teyze biz Türk'üz ya.
Teyze kaka yapıyorum. Kaka kaka. Git yani bize. Amanın ışığı kapattılar lan. Açın lan ışıkları, ben karanlıkta kaka yapamam. Açın ışıkları. Teyze üstümden gitsene be. Dombik. Vallahi gönderiyorum. İçimdeki kötülükleri aktarıyorum. Haberin olsun. 3 saniyen var. Eğer gitmezsen uçağı havaya uçuruyorum. Ay uçak zaten uçuyordu.
Elma yiyecek mi? Elma yiyeceğim mi bakayım?
Elma yemem ben. Elma yemem. Teyze senin tam olarak problemin ne acaba? Dans ediyorsun tuvalette. Eline elma almışsın.
Ayva yiyeceğim mi?
Ne?
Ayva yiyeceğim. Ayva ayva.
Ayva değil o, elma elma teyze. Daha meyvelerin adını bilmiyorsun. Bir iki dakika kaka yaptırmadınız be. Aman be. Anam herkes yayılmış lan, bana yer kalmadı. Oh ben de şöyle şu ya bir git. Öğretmenim ne vardı tam olarak? Neden üstüme çıkıyorsun öğretmenim? Manyak mıdır nedir ya Rabbim ya.
Kızım, hiç selfie çekinemedim.
Öğretmenim burası selfie çekinme yeri mi be? Aman be be. Amanın uçakta pilot yok ya.
Kanka o özel uçak.
Eyvahlar olsun. Batacağız, düşeceğiz. Uçakta pilot yok. Atlayın hemen. Yardım edin, kimsecikler yok mu?
Kanka bu özel uçak
İmdat! Kurtarın bizi.
Bir şey olmaz.
özel, böyle bu özel.
Ne? Böyle bir uçak mı?
Özel.
Ha tamam tamam, paniklemenize gerek yok.
Evet.
Bu böyle bir uçakmış ya. Devam edebilirsiniz. Ben şöyle şuraya oturayım da eğileyim be.
Kız. Kız.
Gerisini kaptım bilsin, kusura bakmasın. Ben biraz uyuyacağım artık. Bay bay. Buyurun, hoş geldiniz. Ne vardı? Niye geldiniz acaba? <laughs> Maşallah doluşmuşsunuz buraya.
Brookhaven'a kamp gelmiş dediler. Biz de geldik. Ay hoş geldiniz, hoş geldiniz. Maşallah doluşup doluşup gelmişsiniz kız. Öğretmeniniz kim sizin? Aha şu öndeki öğretmen.
O benim tatlım.
Geç cıbıldak cıbıldak giymiş kampa gidiyor. Hiç şey olmaz bu öğretmenden. İnşallah sinekler ısırır seni öğretmen.
Duyuyorum seni.
Kartlarınızı verin, kartlarınızı verin. Sırayla geçin şimdi. Hadi bakayım öğretmen gel bakayım sen. Kartlarını ver. Geç öğretmen geç. Gel bakayım pembe saçlı kız. Bu oyun al ne vardı acaba? Benim saçım pembe saçlı kız değil, tamam mı? Geç geç sus bakayım daha fazla konuşma. Sıradakiler gelsin. Geç. Aferin geç otur. Gel sıradaki. Geç. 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 Allah sizi. Geç. Amanın durun siz de kimsiniz öyle? Vay bunlar kim kız? Pek mi çirkinler?
Şükran, şükran, şükran.
Ne diyor kız? Bu şükran mükran değil. Vay sizi alamayın. Çok çirkinsiniz siz. Arap mısınız siz? Vay. Alamam sizi geri gidin.
Irkçılığa hayır bak. Bak bana bak bana. Irkçılığa hayır.
Ne diyorsun kız? Hiçbir şey anlamıyorum ya ben. Anam geçtiler neyse yani yapacak bir şey yok. Yahu ayaplar, ayap teyzeler siz gene mi geldiniz ya? Bıktık ben sizden. Uçakta da peşimi bırakmadınız. Şimdi de mi geldiniz be ya? Ay şurada oturayım bari, pek bir yorulmuşum ya.
Kanka nasılsın?
Efendim. Kanka çok yoruldum be. Hayatımda bu kadar yorucu bir gün görmemiştim. Hadi gelin marshmallow kızardı. Ya ayaplar siz neden geldiniz yahu? Allah Allah. Bombik ayaplar. Ben bu ayapları hiç sevmedim. Pek bir çirkinlermiş. Elmaya ayva ayva deyip duruyor. Hiçbir şey bilmiyor ya bunlar.
Kanka. Arap onlar, Araplar. Çünkü elva derler onlara.
Ya Arap değil onlar. Salaklar salak salak. Hiçbir şey de anlamıyorlar. Lan defol git önümden be. Kim söndürüyor lan şömineyi? Salaklar. Salak ayaplar. Kim osurdu şömine söndü daha demin. Doğruyu söyleyin. Aranızdan birisi osurdu. Bu ateşi de söndürdü. Terbiyesizler. Uslu durun. Poponuza sahip çıkın. Gazı gelen gitsin köşede şey yapsın. Amanın araba bak lan dolar çıkardı. Teyze sen ne kadar güzelsin be. Maşallah maşallah subhanallah.
Al para para. Para görün para.
Ay kanka topla topla kanka paraları topla. Toplayın toplayın la salaklar bir sürü para dağıtıyor. Dolar ne kadar sen biliyor musun teyze, dolar ne kadar? 10 dolar burada 80 lira be.
Alın para para.
Ver be ablam ver be maşallah maşallah. Dağıt ablam sen ne kadar güzelsin. Allah sevdiği kulusun sen, çok da güzelmişsin, pek de güzelmişsin. Aman tövbe estağfurullah kafama geldi. Öğretmenim biz tam olarak ne zaman uyuyacağız öğretmenim, bunlar osurup duruyor.
Saçını boya.
Yavrum istediğiniz zaman uyuyabilirsiniz.
Öğretmenim istediğimiz zaman uyuyabiliriz. Aç kaldık öğretmenim biz. Açız yani ne yiyeceğiz biz?
Kanka.
Marshmallow Marshmallow yiyeceğim tabii ki.
Kanka.
Ne yenir kampta?
Annemizin evden koydukları şeyleri yiyelim bari. Paranı falan istemiyorum. Ben toplayacağım kadar topladım.
Kanka. Çadırın rengine bak ne kadar kötü değil mi?
Ay evet iğrenç. Ay kanka benim uykum geldi ya. Ay, ben de annemin evden koyduğu şey. Annem solucanlı sandviç yiyor ya şu. Manyak mıdır nedir, annesi solucanlı sandviç yapmış kıza. Kanka senin de mi annen hamburger koydu sana? Hani kurabiye koymuştu? Yalancı.
Kanka kurabiye koymuştu. İlk önce yemek yiyelim diye ben yemedim kurabiye.
Ay karnım da çok acıkmış. Anam herkese aynısı hamburger koymuş. Öğretmenim kola içmeyin öğretmenim gördüm. Lan bu kimin çadırı be? Anladık tamam tamam uyuma vakti geldi. Bana bakın sakın gece osurmayın ha. Gidin şu ileride bir yere çalıların içine kakanızı yapın.
Kanka
Ayva ayva iyi geceler Ayva teyze iyi geceler. Ha.
benim çadırımın rengi çadırımın
Oha çadırlarınız rengi ne güzelmiş lan, bana annem kötü renkli çadır almış. Hiç beğenmedim, benimki mor.
bak, benim çadırıma bak.
Çok güzel çok güzel.
Yatağımın rengine bak.
Ben uyuyorum. Kanka sen benim yanımdasın. Eğer gece altıma çiş yaparsam senden don alayım tamam mı? Öğretmenim neredesiniz? Burada böcekler var. Öğretmenim ben korkuyorum. Öğretmenim. Lan cıbıldak öğretmen nerede?
Korkma korkma.
Anam! Tövbe estağfurullah. Öğretmenim! Öğretmenim neredesiniz? Öğretmenim kafayı mı yediniz? Öğretmenim bu tip ne?
Görmedim mi?
Öğretmenim çok ayıp. Aman aman öğretmene bakmayın. Tövbe estağfurullah. Ya Allah'tan aramızda erkek yok ya.
Ne olmuş bana?
Sapık karı.
Tövbe tövbe.
Öğretmenim yani ayıptır günahtır bu nedir böyle nereye gidiyorsunuz ya terbiyesiz karı. Kıza bakmayın günah günah.
Bana hiçbir şey olmamış gibiyim Allah.
Ay ben uyuyorum artık be.
Ayva yiyeceğim mi?
Hı? Ne oluyor lan? Ne diyorsun? Ne diyorsun lan?
Ayva, ayva, ayva. Ayva.
Hmm.
Ayva, ayva.
Ne oluyor ya? Tepemde ayva ayva deyip duruyorsun. Elma yiyor ayva diyor vallahi salak. Ayva ayva değil elma elma diyeceksin. Ayva değil teyze git buradan. Koca kızlar sizi.
Ayva bu, ayva.
Eyvah eyvah. Aman ne diyorum be ben. Uykulu uykulu gidin başımdan. Uyuyacağım ben.
Kocacığım, ben çok acıktım. Yemek yiyelim şunların yemeklerinden.
Ay, ne oluyor ya bu kafamda tepinenler gene ne var? Ayva değil o elma. Elma. Anam!
Merhaba.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Siz kimsiniz lan?
Biz uzaylıyız.
Ne oldu kanka ya?
Tövbe estağfurullah.
Kanka ne oldu?
Uzaylılar gerçekten var derlerdi de inanmazdık. Gerçeklermiş ya bunlar. İmdat! Şehri uzaylılar bastı galiba.
Ya.
Kaçın. Yemeğimi çalmaya çalıştılar. Çıplak öğretmen neredesin? Lan uzaylılar geldi. Uzaylılar kaçıracaklar seni. Kulaklık takmış duymuyorlar.
Durun durun, kaçmayın.
Bitiremedim. Ne diyorsun? Allah belanı vermesin.
Ya öğretmenim uzaylılar var görmüyor musun? Şehri uzaylılar basmış.